Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Eğitim Vadisi TYT Türkçe A kitapçığı sorularını çözeceğim. Birinci sorumuz, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içerisinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır denmiş arkadaşlar. Durağanlık, işlerin ilerlememesi ile ifade ediliyor. Zamanını doldurma, vakit geçirme anlamında kullanılıyor. Berraklık, netlik anlamında kullanılıyor. Suyun bulanıklığının geçmesi, olayların anlaşılıp uygun koşulların oluşması anlamına geliyor. Şartlar ne olursa olsun büyük bir ihtimalle anlamsal bir bağ yok. Burada koşul anlamı var iken orada ihtimalden bahsetmiş. Birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. İkinci sorumuz, bu cümledeki altı çizili sözü anlamca karşılayacak bir kullanma aşağıdakilerin hangisinde vardır denmiş arkadaşlar. Eğer ben başka bir ortamda yaşasaydım sözü aklının ucundan geçmemişse, aklının ucundan geçmemek o güne kadar o konuyla ilgili hiç düşünmemek anlamında olacaktı. C şıkkına baktığımızda bir sergi açmayı o güne kadar hiç düşünmemiştim sözüyle aynı şey ifade ediliyor. İkinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. Üçüncü sorumuz, bu parçada geçen tanıklığı seçmek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar. Şair kalemi eline alınca realist roman yazarı gibi tanıklığı seçiyorsa, realistler anlattıkları olaylarda gerçekçi davranırlar. Bir ayna gibi olanı olduğu gibi yansıtırlar arkadaşlar. Buradaki ifadeye baktığımızda gerçeği olduğu gibi anlatmakla yetinmek anlamında kullanılmış. O yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. Dördüncü sorumuz, bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş arkadaşlar. Burada beşinci cümleye baktığımızda balıkçılar genellikle gün batımı ışığı altında serpmelerini tatlı su ile tuzlu suyun birleştiği noktaya atıyorlar cümlesinde herhangi bir kişisel görüşe yer verilmemiş nesnel bir cümleydi. Doğru cevabımız Edirne olacaktı.
Beşinci sorumuz, bu cümleden yola çıkarak Mine Urgan'ın edebi üretimler için çok satma ile aşağıdakilerden hangisi arasında ilgi kurduğu söylenebilir denmiş arkadaşlar. Burada Mine Urgan'ın meşhur olan bir eseri var. Bir dinozorun anılarını beklemedik şekilde çok satmaya başlayınca Mine Urgan Şakir Eczacıbaşı'nı arayıp o kısık sesiyle "Şakir, ben nerede yanlış yaptım?" der. Burada ortaya çıkan o çok satılmasının nedenini tuhaf karşılar. Üstün niteliklerden yoksun olma şeklinde anlayabiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. Altıncı sorumuz, bu iki cümlenin birlikte ifade ettiği anlamca en yakın cümle aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Metni dikkatlice baktığımızda şıklara E şıkkında büyük romancılar romandaki yaşanan gerçekliği romandaki gerçeklik arasındaki farkı bir miktar azaltsalar da romandaki gerçeklik yaşanan gerçekliğe çok uzaktır şeklinde olacaktı. Altıncı sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktı arkadaşlar. Yedinci sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde Orhan Kemal'in kendisiyle ilgili değerlendirmelere yer verilmiştir denmiş arkadaşlar. Son iki cümleye baktığımızda çünkü vicdanlı bir şahsiyet olması burada bir öznel değerlendirme söz konusu. Yine 5. cümlede çektiği acılar onu topluma küsmesine, topluma düşmanlık etmesine yol açmamış, vicdanını bozmamıştır diyerek burada bir değerlendirmede bulunmuş arkadaşlar. O yüzden 7. sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktı. 8. sorumuz ses bilgisi. Aşağıdakilerden hangisi yoktur denmiş arkadaşlar. A şıkkına bakıyoruz. Ulaşabildiğim derken ünsüz yumuşaması var. Ünsüz benzeşmesi. Şurada geldiğin kelimesinde yine ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Sanatçının derken ünsüz benzeşmesi var. Şurada küçücük derken burada ünsüz düşmesi var arkadaşlar. İstiyorum derken ünlü daralması var. Bu parçada ünlü düşmesi yoktu arkadaşlar. 8. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. 9. sorumuz, bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisinin kökü sözcük türü bakımından farklıdır denmiş arkadaşlar. Sözcük türü kökünü sorduğuna göre sözcüğümüz ya fiil köküdür ya da isim kökü arkadaşlar. Buna göre baktığımızda yapmak fiil kökü, olmak fiil kökü, okumak fiil kökü, girmek fiil kökü, İç kelimesi burada içmek anlamında değil arkadaşlar, İsim kökü olacaktı.
9. sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. 10. sorumuz aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması kullanılmıştır? E şıkkına baktığımızda onun neşesi, onun sesi, onun kelimesi tamlayan görevinde kullanılmış. Aynı zamanda kişi zamiri olarak karşımıza çıkıyor. 10. sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktı. 11. sorumuz bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur denmiş arkadaşlar. Bir daha görüyorum derken yineleme zarfı, gözüyle derken edat, ey diye hitap ederken ünlem, üstümde derken d ekiyle de bulunma durum eki kullanılmış. Bu cümlede, bu verilen bölümde adlaşmış sıfat yoktu arkadaşlar. 11. sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. 12. sorumuz çatı sorusu. Yüklem çatı bakımından ötekilerinden farklı olan cümle hangisidir denmiş. Burada yükleme baktığımızda LN eki yok, edilgen dönüşlü diye bakmıyoruz. Ş eki yok, işteş diye bakmıyoruz. O zaman bakacağımız şey geçişli mi, geçişsiz mi? Bunu nesnesine göre bakacağız arkadaşlar. Geçişli veya geçişsiz olana bakıyoruz. Buna göre baktığımızda geçişli geçişsizi bulmak için yüklemin başına onu getiriyorduk. Onu gidecekti, onu dönecekti. Olmuyor. Geçişsiz. Onu oturuyoruz. Olmuyor. Geçişsiz. Onu kalıyoruz. Olmadı. Geçişsiz. Onu bırakmıştık dediğimizde E şıkkının geçişli, diğerlerinin geçişsiz olduğu görülecekti arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız 12. soruda Edirne olacaktı. 13. sorumuz bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir denmiş arkadaşlar. Kabul ederdi yüklem. Kim kabul ederdi? O gizli öznemiz var arkadaşlar. Nerede kabul ederdi? Mimarlık konusunda yaptığı çalışmalarda D haleki, dolaylı tümleç. Neyi kabul ederdi? Endüstri devrimi ve onun beraberinde getirdiği yenilikleri, ismin İ haleki belirtili nesneyi oluşturuyordu arkadaşlar. Ne kabul ederdi? Mimarlık alanındaki gelişmelere ivme kazandıran bir dönüm noktası. Özneden sonraki ne belirtisiz nesne olacaktı arkadaşlar. Buna göre baktığımızda yer tamlayıcısı, belirtili nesne, belirtisiz nesne ve yüklem olarak doğru cevabımız 13'te Bursa olacaktı.
14. sorumuz, bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Sıralı cümlelerde çok dikkat ediyorduk. İki yüklemli cümlelerde genellikle öge eksikliği olur. Yönetmen film setine ilk kez gelen oyuncuyu tanımak için soru sormuş. Genç oyuncu, şuraya bir cümle ek getirmemiz lazım sözcük. Yönetmene. Yönetmene ummadığı cevaplar vermiştir. Kime? Yönetmene. Dolayı tümleç eksikliği olacaktı. 14. sorumuz bu yüzden Adana olacaktı arkadaşlar. 16. sorumuz, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır denmiş arkadaşlar. Hemen daha birinci cümleye baktığımızda ki ekinin ayrı yazılması gerekirken bitişik yazıldığını görüyoruz. Bağlaç olan ki, son bahçemi kalıplaşmış bağlaçların dışındaki bağlaçlarda, kelimelerde ayrı yazılıyordu. 15. sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. 16. sorumuz hangisinde bir yazım yanlışı vardır denmiş arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda biliyor musunuz? Mı her zaman ayrı yazılıyor arkadaşlar. İster pekiştirme olsun, ister soru anlamı, isterse zaman zarfı anlamına gelen ınca ince anlamında kullanılsa da ayrı yazılacaktı. Burada bitişik yazıldığı için yanlış olmuş. 16. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. 17. sorumuz bir noktalama işaretleri sorusu. <clears throat> Bu parçada parantezle ilgili yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ankara'nın tarihi konakları ve maden suyuyla tanınan bir ilçesinden söz etmek isterim. Bir açıklama yapacak. 2 nokta. Bir ilçe dediğine göre bir tane Beypazarı'nı söylemiş. Bitti. Nokta. Bu ikisine göre baktığımızda arkadaşlar bir tane A ile C şıkkı kalıyor. D şıkkı pardon. Diğerlerini elemiş olacaktık. Üçüncü işaretimize baktığımızda Ankara'ya yakın gezilecek yerler arasında yurt içi kültür turlarında öne çıkan bir yerleşim yeridir. Devrik cümle, nokta gelmesi gerekiyordu. Burada da nokta. Ankara'nın 100 kilometre kuzeybatısında yer alan ilçe virgül gelecekti. Buna göre baktığımızda 17. sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. 18. sorumuz aşağıdakilerin hangisinde virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır denmiş arkadaşlar. Burada bakanlık görevlisi özne görevinde kullanılmış. C şıkkına baktığımızda kim bilgi verdi? Sanatçı özne görevinde kullanılmış. O yüzden 18. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı.
19. sorumuz bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine oysa bu bilgilerin değeri göz ardı edilmemekle birlikte içinde bir dizi ön yargıyı ve kurguyu barındırdığı unutulmamalıdır cümlesi getirilmelidir denmiş arkadaşlar. Burada hangisine demiş, ikinci cümleye baktığımızda arkadaşlar şurada B şıkkından sonra çünkü seyahat eden ve gözlemleri kaydedilen şahıs bir tek kişidir ve kendisini dünyadan ve içinden geldiği kültürün penceresinden yabancı bir kültürü gözlemlemektedir. Oysa diyerek Bursa'dan sonra getirilmesi gerekiyordu. Doğru cevabımız 19 Bursa olacaktı. 20. sorumuz bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır denmiş arkadaşlar. Metne dikkatlice baktığımızda Şebinkarahisar Kalesi'nden bahsetmiş, bununla ilgili bilgiler verirken arkadaşlar 4. cümlede arazinin topografik yapısına göre şekillenen kale iç dış olmak üzere iki bölüme ayrılır diyerek başka bir konudan bahsetmiş. 20. sorumuzun doğru cevabı o yüzden Denizli olacaktı. 21. sorumuz bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş. Osmanlı'nın klasik Batı müziğiyle belgelendirilebilen ilk ilişkilerinin İstanbul'un fethinden yaklaşık 100 yıl sonra Fransa Kralı tarafından Kanuni Süleyman'a, Sultan Süleyman'a gönderilen bir orkestradan bahsediyor arkadaşlar. Burada boş bırakılan yerden sonra okuduğumuzda Kanuni Sultan Süleyman'ın müzisyenlere birçok kıymetli hediyeler verdiğini fakat bütün enstrümanları yaktırdığını görüyoruz arkadaşlar. Olumsuz bir durum söz konusu. Boş bırakılan yere bu karşılaşma Avrupa müziğinin bizdeki geleceği açısından hiç iç açıcı olmamıştır demek sözü gelecekti. 21. sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. 22. sorumuz diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir denmiş. Birinci diyaloğun cevabına baktığımızda hangi konuyu konuşacaksak ona uygun isim seçiyoruz diyor. A şıkkına baktığımızda konukları neye göre seçiyorsunuz? Hangi konuyu konuşacaksak ona göre seçiyoruz. Doğru cevabımız Adana olacaktı 22. soruda arkadaşlar. 23. sorumuz bu parçada boş bırakılan yere yargılardan hangisi getirilebilir denmiş. Kısa öyküden bahsetmiş. Kısa öyküyle roman arasındaki farklılığı dile getirmiş. Kısa öyküyü romandan ayıran sadece uzunluk kısalık değildir. Kısa öykü kuşkuya hiç yer bırakmayacak ölçüde romandan daha arı, daha yoğunlaştırılmış bir yazım türüdür demek suretiyle başına birinci cümle getirilmeliydi. 23. sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı arkadaşlar. 24. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanlarla anlamca çelişmektedir denmiş arkadaşlar. Burada filmin konu anlamında geliştirdiği bakış açısıyla bakış açısının film sanatının imkanları ile nasıl anlatıldığı da şüphesiz önemlidir demiş. Konuya vurgu yapmış arkadaşlar. Buna göre B şıkkında film tekniği başarılı olduktan sonra konunun önemi yoktur derse çelişmiş olurdu. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacaktı. 25. sorumuz, bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Metni dikkatlice okuduğumuzda iletiye gerçeklik kazandırmak amacıyla tanık göstermeye başvurulmuştur demiş. Tanık gösterme olması için isim ve tırnak içerisinde veya tırnaksız alıntıya ihtiyaç vardı. Metnin geneli dikkatlice bakıldığında herhangi bir alıntıya yer verilmediği görülecektir arkadaşlar. 25. sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. 26. sorumuz, bu parçada numaralan cümlelerin hangisinden önce ifade edilen cümle getirilirse anlam akışı düzelir demişler arkadaşlar. Burada ancak diyerek ikinci cümleyi birinci cümleye bağlamış arkadaşlar. Burada üçüncü cümleye bakıyorum. Ancak bu türde yazdıklarımın çoğunu yayınlamaya değer bulamadım. Sonra romanın sahasına girdiğimde esas yazmak istediğim türün bu olduğunu fark ettim diyerek üçüncü cümleden önce getirilmeliydi. O yüzden 26. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. 27. sorumuz, bu parçada anlatılanlar aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak verilmiş olabilir denmiş arkadaşlar. Burada yazar ile yetenek arasında bir bağ kurulmuş. Başarılı bir yazar olabilmek için yetenekli olmak yeterli midir sorusuna cevap aranmış. 27. sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı.
28. sorumuz. Bu parçanın yazarının Gogol'u diğer Rus romancılardan üstün bulmasının gerekçesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar. Gogol'u üstün görmesinin nedeni henüz edebi bir birikimi oluşmamışken edebiyat dünyasını etkileyecek eserler yazması olacaktı. Doğru cevabımız 28 Edirne olacaktı arkadaşlar. 29. sorumuz, bu iki parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir denmiş arkadaşlar. Metni dikkatlice okuduğumuzda aynı konu hakkında karşıt, zıt görüşlerin ifade edildiği görülecekti. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. 30. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanlara anlamca en yakındır denmiş arkadaşlar. Burada gören ve yaşayanla ilgili bir ifade söz konusu. Hem sadece gören değil, sadece yaşayan değil, hem gören hem yaşayan insan daha derin yorumlara ulaşır anlamı en yakın olacaktı. 30. sorumuzun doğru cevabı Adana idi. 31. sorumuz, parçanın yazarına göre verilen öncüllerden hangisi yazmak eylemini gerçekleştirmiş sayılır denmiş arkadaşlar. Buna göre baktığımızda yalnızca C şıkkı üçüncüsü, yani kahramanların iç dünyasını görüp kendini dahi onlar üzerinden anlatan bir öykücü olacaktı. Doğru cevabımız 31 Ceyhan idi. 32. sorumuz, bu parçada sözü edilen notlar yukarıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez denmiş arkadaşlar. Metni dikkatlice okuduğumuzda ele aldığı konular hakkında kesin tanımlar getiren şeklinde nitelendirilemeyecekti. 32. sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. 33. sorumuz, bir acil servis doktoru ile yapılan bir röportajdan alınan bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir denmiş arkadaşlar. Burada birçok bilgiye değinilirken D şıkkında dinlenmeden göreve gelmenin sakıncaları üzerine değinilmemiş arkadaşlar. 33. sorumuzun doğru cevabı o yüzden Denizli olacaktı. 34. sorumuz, bu parçanın yazarının okuruna asıl duyurmak istediği aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Parçayı okuduğumuzda eserlerini emek ve özveriyle oluşturduğunu duyurmaya çalışıyor arkadaşlar. 34 de Bursa olacaktı.
35 ve 36. soruların parçaya göre değerlendirilmesi, çözülmesi istenmiş arkadaşlar. 35. sorumuz, bu parçanın yazarının kahramanları yukarıdakilerden hangileriyle nitelendirilebilir denmiş. Kahramanları arkadaşlar çağlarını aşan ortak insani yönlere sahip olmaları yönüyle sadece yalnız bir olacaktı. 35. sorumuzun doğru cevabı Adana idi. 36. sorumuz, bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisini söylerse düşüncelerinde tutarsızlığa düşer denmiş arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda yazar kahramanının kendisine has dünyasını bırakıp insanlığın evrensel sorunlarını ona yüklerse başarılı bir roman yazamaz sözünü söylediğinde tutarsızlığa düşmüş olacaktı. 36. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan idi. 37 ve 38. sorularımız metne göre çözülmesi istenmiş arkadaşlar. 37. sorumuza baktığımızda bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar denmiş arkadaşlar. Buna göre birinci cümleden sonra baktığımızda ikinci cümlenin onunla ilgili olduğu, anlam bağı olduğunu görüyoruz. Üçüncü cümlede başka bir şeye geçiş yapmış arkadaşlar. Burada ikinci paragrafı ayırmak isteseydik Bursa yani üçüncü cümle olacaktı. 38. sorumuz, bu parçadan yola çıkılarak Sokrates ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş arkadaşlar. Metni dikkatlice okuduğumuzda bilgisinin enginliği ve etkilenenlerinin çoğunluğuyla gururlandığıyla ilgili bir şey söylenemez arkadaşlar. 38. sorumuzun doğru cevabı Edirne idi. Son iki soruya geldik. 39 ve 40. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız denmiş. Bu tip sorularda metinleri dikkatli okumak lazım arkadaşlar. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır deniyor. Baktığımızda fast food tarzı yiyeceklerle ilgili tüketim, spor yapmak, kilo almak üzerine birçok bilgiler verildiği görülüyor. Burada 39. soruda açıklama ön plana çıkıyordu arkadaşlar. Adana olacaktı doğru cevabımız. 40. sorumuz, bu parçada obezitenin asıl üzerinde durulan yönü aşağıdakilerden hangisidir denmiş arkadaşlar. Asıl olarak obezitenin üzerinde durulduğu asıl etken hangi etkenlerden beslendiği idi. 40. sorumuzun doğru cevabı o yüzden Ceyhan olacaktı. TYT Türkçe sorularımız burada sona erdi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.